Öncelikle terörle mücadele zor bir süreçtir ve 10 girişimden 9 tanesini güvenlik güçleri sonuçlandırırlar. Yani başarıyla operasyonları durdururlar. Bir tanesi gerçekleşir. Mesele o noktaya gelmemesini sağlamaktır. Yani Türkiye'yi IŞİD'in, PKK'nın, El-Kaide'nin, değişik mafya örgütlerinin, suç örgütlerinin toplandığı bir havza haline getirmemektir. Ama Erdoğan'ın izlediği politikalar Türkiye'yi dünya suç merkezi olmaya ve terör merkezi olmaya doğru getirmiştir hızla. Bundan dolayı Türk polisinin, istihbaratının ve jandarmasının elindeki bütün imkanları en optimal şekilde kullansa dahi ulaştığımız noktada bütün terör girişimlerini durdurma şansı ne yazık ki artık yoktur. Bu olayda kişinin daha önceden takip edildiğine dair bir bilgi paylaşıldı. Ben de en az 15 günden beri saldırının hemen sonrasında devletin bütün istihbarat örgütlerinin bu bölgede bir terör saldırısına eylemini beklediklerini ve buna yönelik önlemler aldığını zaten ifade etmiştim. Teknik olarak neden dolayı bu atlamayı yaptılar bilmiyorum. Bu önümüzdeki süreçte ortaya çıkacak bir husustur. Teknik olarak atlanıp atlanmadığı önümüzdeki süreçte çıkacak bir husustur. Bu anlamda meseleyi daha rahat anlamamız açısından Ahmet Davutoğlu'nun bir an önce açıklama yaparak Haziran ve Kasım arasında olan bitenlerle ilgili gerçekleri Türk kamuoyuyla paylaşması, Türkiye'nin bundan sonraki güvenlik sisteminin sağlanması açısından da büyük önem taşımaktadır. Ben bunu boşu boşuna dile getirmiyorum, Ahmet Davutoğlu konuş, Ahmet Davutoğlu konuş diye. Çünkü Türkiye'nin önümüzdeki dönemde, kısa dönemde, birkaç ay içerisinde çok ciddi bir terör dalgasıyla karşı karşıya olması büyük bir ihtimaldir.
Isparta İl Başkanımız da Türkiye'de terörle mücadele konusunda en deneyimli isimlerden birisidir. Ve son birkaç günde bu konuda görüşmüş olduğum herkes gibi o da dalganın artık başladığını ve devamının geleceğini ifade etmektedirler. Bu dalganın gerçek niteliğini anlamamız açısından Ahmet Davutoğlu'nun yapacağı açıklamalar önem taşımaktadır. Ahmet Davutoğlu'na yapmış olduğum bu çağrılara verdiği cevap benim bir psikoloğa veya psikiyatriste görünmem şeklinde oldu. İsterse Ahmet Bey'le el ele tutuşup da gidebilirim psikiyatriste. Hiç sorun yok. Dışarıya hangimizi geri bırakırlar onu bilmiyorum. Ama ben seve seve birlikte giderim. Ama mesele şaka bir yana, ne benim ruh sağlığım ne Sayın Davutoğlu'nun akıl ve ruh sağlığı. Mesele Türk insanının güvenliği, Türkiye'nin güvenliği. Ahmet Davutoğlu Haziran-Kasım 2015 arasında gerçekleşenlerle ilgili olarak yakın çevresiyle yapmış olduğu konuşmada isim vererek suçlamada bulunuyor. Davutoğlu çıksın bunu kamuoyuna anlatsın. Madem sen bu isimleri yakın çevrene vererek suçluyorsun, o zaman konuş. Bir. İki, şimdiye kadar gündeme getirmemiştim. Ama Ahmet Davutoğlu'nun bugün yapmış olduğu açıklama üzerine onu da gündeme getirmeye gereğini hissediyorum. Ahmet Bey, Musul Başkonsolosluğu'nda ne oldu? Daha açık sorayım. Ahmet Bey, Musul Başkonsolosluğu'nu IŞİD'le anlaşarak IŞİD'e teslim mi ettiniz? IŞİD'le hangi pazarlığı yaptınız? Siz yaptınız. Ve Türk Başkonsolosluğu'nun işgal edilmesine izin verdiniz. Musul Başkonsolosluğu IŞİD tarafından işgal edilmeden Başkonsolosluktan kimler ayrıldı?
Ayrılırken yanlarında neleri getirdiler Ankara'ya? O kişiler yanlarında getirdikleri şeylerle ayrılırken başkonsolosluğun basılacağını ve IŞİD'e teslim edileceğini Türk diplomatlarının biliyorlar mıydı? Hadi Ahmet, bir de buna cevap ver. Cehennemin kapılarını açtın. Şimdi konuşalım. Türk halkı artık gerçekleri duymak istiyor. Bugünlük bu kadar.